Bu uzun zaman sonra Special Forces Group 2 oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır Special Forces videosu gelmiyor. Arkadaşlar sağda gördüğünüzde video kaydı şeyi o. Şu an tabletten oynuyorum Special Forces'i. Normal videolar telefondan olduğu için öyle bir şey görünmüyor. Kendi ekran kaydını kullanıyorum. Buna bir uygulama kullanıyorum. Arkadaşlar hemen oyunumuza başlayalım. Hangi haritayı oynasak? Winter. Ben şu. Tamam. Başlat. Yüklensin bakalım hemen. Yüklen. Hadi artık. Ben şu olayım. Bir dakika. Bu. Tamam. Başlayalım. Uzun zamandır gelmiyor arkadaşlar videosu. Tablet olduğu için bazen kasabiliyor arkadaşlar. Maalesef. Aslında tabletten böyle oyunları tabletten oynamak daha kolay. Aa, arkadaşlar bir yeni tura girelim. Dükkandan şunu alalım. Neredesiniz? Oradalar. Ölmüyor. Öl artık. Ölmediler arkadaşlar bir türlü ya. Neyse biz kazandık. Nasıl geliyorlar ya? Ha, şunu alayım ben. <clears throat> Arkadaşlar sesim biraz bozuk gelebilir. Buradalar. Öl. Sen de öl. Allah. Ha, bizim adammış. Oo, bir çıkıyor. Tamam, o da öldü.
Yürümüyor. Ağır çekimde gidiyorum arkadaşlar. Mermiler nasıl gidiyor? Arkadaşlar, başka oyun videolarının gelmesini isteyenler de kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmasınlar. Şuradan gidelim. Hızlı hızlı. Şuradan çıkalım. Şöyle. Düştük ya. Buradan böyle. Şöyle. Buradan. Tamam. O gitti. Bakalım başka adam var mı burada? Şurada oluyorlar genellikle. Yok. Aha. Buradaymış. Bay bay. Hadi gelin bakalım. Hop. Bay bay. Ağır çekim. Hadi. Vur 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 vur. Yes. Birini daha gördüm sanki burada. Bizim adamlar da her yerden çıkıyor ya. Bizim adama vurayım biraz. Dükkandan bir sniper alayım ben ya. Ben şundan alayım en iyisinden. Üstten indireceğim hepsini. Buraya çıkalım. Vur vur vur. Bana da vur. Diğer adamlar nerede? Merhaba.
Sniper burada. Ben sniper diyeyim. Bundan sonra. Dalın dalın. Dalın dalın dalın. Sürü gibi gidiyoruz arkadaşlar. Tabanca kalsın. Ağır çekim. Bum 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 bum. Headshot. Burada kimse yok. Boom. O normal ölmesi lazım değil mi? Ben yine üste çıkayım. Ha orada. Öldürdüm. Aha orada. O da gitti. Aa öldüm. Altta da varmış. Evet arkadaşlar. Bir tur daha oynayalım. Bıçakla öldüreceğim. Wow wow wow. Hepiniz gideceksiniz. Arkadaşlar MTA'nın kanalına da yani diğer arkadaşlarımızın kanallarına da abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bakalım başka kim var buralarda. Hiç adam da yok ki ya. Şuralarda. Neredesiniz? Aha burada. Gördüm. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.